Gökten böyle tokatlar yedim.
Bir şey diyeceğim, biz niye şu an böyle burada kapalı dükkanın önünde haremlik selamlık duruyoruz? Bari benim dükkana gidip de oturak içek.
Beni öldürür. Vallahi doğru diyor.
Konuştuk da dükkanın önünde böyle durmak yerine bizim dükkana gitsek, içerken sohbet etsek, muhabbet etsek daha iyi olmaz mı? Burada haremlik selamlık durmak vatandaşta.
Biraz kayalım mı? Ben çok sıkıştım burada.
Bugün var mı parçaları, yeni parçalar?
Bir tane söylerim birazdan.
Ona çalışacağız.
Sunshine.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Sunshine.
Yarım biliyor, tam bilmiyor.
You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
Ağzına sağlık.
Gırtlağına sağlık kardeşim.
Diyaframına sağlık.
Küçük diline sağlık.
Ay,
Küçük dil de çok önemli.